Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dördün devam eden serisine devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmıyorsunuz çok videolarıma. Atarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Hoppa. Şunu ezebiliriz. Tamam. Ya yetişmedi be. Aa. Ha, böyle bir özelliği var değil mi? Bam bara baram bam. İlk bölüm kolaydı zaten. Burada bir de ninja mı ne vardı ya? Hoplayıp zıplıyor sürekli. Olmadı. Bak. Arkadaşlar bu videodan sonra yüz yıllı yaşama simülatör videosunu da çekeceğim. Arkadaşım istemişti onu da. Of. Baba puro. Ay. Düş. Ya onu düşüreyim derken ben düştüm. Gel lan buraya testere. Şuraya geldiğimde düşürdüm. Testere bir değmeyi de nasıl kesiyor? Aslında en fazla canımızı acıtmıyor. Hadi. Ya oğlum altında nasıl izliyorum ya? Geçelim. Şuna. Dur. Ama üstüne düşme. Hızlı. Sonunda be. Bu arada gitse reklam izleriz ya. Tabi reklam ayarlarını aç. Aha. Geldi o deli ninja. Hiç sevmiyorum arkadaşlar ya nedense. Ay ya. Çok güzel ses çıkartıyor. Aha. Dan. Gel lan buraya. Dur. Ya. Oh. Şüpheli. Bitti.
Ya çok... Ah. Şu lavuğun kafayı indirelim. Çok güzel. Lavuğun kafayı indirdik. Hayır. Beni ezme. Kurban olduğumun tahtası. Ya çıksana ya. Beni mi ezeceksin? Maalesef. Şunu almalıyım. Ay ya. Arkadaşlar Minecraft videosu da çekebilirim. Bazıları çok istiyor Minecraft videosu çekmemi. Bana doyar ya Minecraft. Eskiden çok oynardım onu. Aynı anda niye zıpladık? Kendi çarptı öldü vallahi. İyi ki geldi. Şunu şöyle ayarla. Şunu şöyle çık. Bam. Bam. Ama checkpoint alalım da. Yıldızı alamadı. Ha, şimdi aldım. Ben bunu almak istiyorum. Aa. Niye? Ya niye ya niye? Aslında tekrardan başlatsam canımdan gider ya. Açılsana. Oha. Oğlum çok zor. Oynayacağım ayarı. Ya hepsi bir anda nasıl gidiyor? Aynı anda açılıp kapanıyor ya. Ha, dur. Şurada atla. Seni almazsam olmaz. Ne bakıyorsun la gevşek gevşek. Hop. Ay ya.
Ay. Ya yine mi bu testere? Öküzü. Gelsin öyle atlayacağım testereyi. Ne olur ne olmaz atlayacağız. Canımız aslında yenilenmeli ya. Oh, çok güzel burası. Labirent. Baş. Senin var ya. Ulan ninja. Aha. Ninja keltoşu. Lan sen niye benim yönümü değiştiriyorsun? Çakal. Şavuş. Süpürge sesi. Süpürge sesleri her yeri inletiyor. Koyalım. Geber sen sen. Testereni gebertmeden gelirsen. Ne? Ya. Bu düğmelerim var ya. Hiç sevmiyorum ya. Ya atladım. Aman Allah'ım. Ne kadar da zor bir bölümmüş burası. Bas. Bas ninja. Adamın dibisin sen. Al. Atlamışta bir şey atlamış.
Ha. Olay öyle mi baba? Baba piroyu. Olay öyle miymiş baba? Ha şey yapacaktık burada. Bunu içeceğiz. Hızlı yapacağım lavuklara. Gitsin o gitsin gitsin. Neden bu kadar ağırsın dostum? Geçmek istemiyorum. Kaçıncı bölüm? Aha. Hiç sevmediğim o bölüm ya. Bölümü hiç sevmiyorum. Ama güzel de oynarım. Ninja. Şuradan doğuyor değil mi ninja? Denen cavuklar. Civata. Bir şey yapacaktık burada. Bak. Akıllılık dostum. Ya. <laughs> Arkadaşlar ben hemen bir reklamları açıp geliyorum. Arkadaşlar reklamları açtım şimdi. Reklam izleyeceğiz on saniye. iPhone on beş ya.
Bahçe keyfi Koçtaş'ta başlar. Detaylar için Koçtaş mağazaları ve koçtaş nokta com nokta tr'yi ziyaret edin.
yirmi yediye ne ara geldi? Şuradan biraz böyle lavuk yapıyorum. Sen niye bana yukarıdan ters ters bakıyorsun? Ali. Of. Ana fartar. Ya. Atlama.
İyi. İyi. Oha. Aa. Aa. Te siz buradan mı doğuyorsunuz kurban olduklarım? Ne güzel de doğuyorlarmış. Sen niye geç açılıyorsun? <laughs> Üf. Bu çok güzel. Bu bölümün bu yerlerini çok seviyorum. Bak yine zıplıyor ya. Üstüne direkt ben uçmam ne demek. Aya. Hayır, bu bölümü hiç sevmem. En sevmediğim bölümlerden biri bu ya. Yavaş bir seyir. Arabada gaz pedal otoyu taktım. Ya reklamları açtık arkadaşlar. Reklam çıkar. Arkadaşlar ben bir reklamları kapatayım hemen. Arkadaşlar reklamları kapattım. Hadi. Dur lan. Bay bay. Yalnız bunu şurada bir yerde durması. Burası iyi, burası iyi, burası iyi. Burası iyi, daha nereye geliyor? Burası biraz zor. Baksana. Neyse şu yıldızları alalım da. Bak, yıldız işimiz olmaz. Ya nereye geliyor? Oğlum hemen kapanıyor. Ya dursa bile ne fayda ki? Baksana arkadaşlar. Ha. Ama unuttum da bölümü. Pil seviyesi yirmiye düştü. Aa. Bölüm unutmuşum ya. Yoksa öyle hiç olmaz. Aa, aa.